Bir kadın şahsi ihtiyacını karşılamak maksadıyla kocasının parasını izinsiz alması caiz midir? İslam dini kocaya vermiş olduğu hak ve yetkilerin yanında bir takım görev ve sorumluluklar da yüklemiştir. Bunlardan birisi de kocanın eşinin temel ihtiyaçlarını makul ve normal ölçülerde karşılama ve giderme görevidir. Bu evlilik akdinden doğan bir sorumluluk olup kadının zengin veya fakir olması, Müslüman veya gayrimüslim olması sonucu değiştirmez. Ebu Süfyan'ın karısı Hind, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna gelerek, "Ey Allah'ın Resulü, Ebu Süfyan cimri bir adamdır. Ne bana ne de çocuklarıma yeterli harcamada bulunmuyor. O görmeden malından alabilir miyim?" diye sorduğunda Efendimiz, kendine ve çocuklarına yetecek kadarını alabilirsin buyurmuştur. Buna göre koca eşinin veya çocuklarının normal şahsi ihtiyaçlarını karşılamayı ihmal ederse kadın ihtiyacı kadarını alabilir. Selam ve dua ile Allah'a emanet olun.